Oynuyoruz. Açın lan. Ne haber lan velet? Çık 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 çık. Lan bir şey diyeceğim. Senin baban kim? Donald Trump falan mı yani? Amerika başkanıysa babana bir şeyler yaparız biz. Ne? Bankada CEO mu? Tamam tamam. Bu videoya komik edit falan yapıyorum zaten. Şarjım 5 nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum. Şarj aletinin yerini bilmiyorum. Şarjım 5'te yani oyunu bitirirsem bu videoyu beğenin lütfen. Şarjım 5 çok hızlı olmam lazım. Ama şarjımın 5 olması benim için hiç sorun değil. Ben bitirebilirim bu oyunu istesem. Bu da değil. Hızlı hızlı oynuyoruz, hızlı hızlı. Bu videoyu komik editler falan yapın yani. Ne bileyim. Şey yapın mesela, komik anlara böyle bir yazı falan koyun. Büyük küçük harflerle yazı koyun. Ne bileyim işte. Yapın bir şeyler. Emoji falan koyun. Komik emojiler. Ses falan koyun. İşte bir şeyler yapın işte. Ne bileyim ben. Veleti uyuttuk şimdi. Yatak. İyi geceler Donald Trump'ın çocuğu. Donald Trump. Lan velet ne yapıyorsun? Ay, pardon canım benim. Babam bana para verecek sonuçta. Ağlama lan velet. Pardon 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 pardon. Donald Trump'ın çocuğu neredesin? Uzaylı tipine benziyor çocuk. Oğlum bir yandan çok tatlı, bir yandan da keltoş. Keltoş babana koş. Na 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 na. Ay çocuk şaşı oldu. Bakın bir de yapacağım. Keltoş babana koş. Na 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 na. Na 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 na. Keltoş babana koş. Na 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 na. Na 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 na. Masada dur sen burada. Hatta dur lan. Bebeği de alacağım bakayım. Kapıyı kapattım. Bebek burada. Süt yok. Aha boş yere. Ben şey acıktı sandım. Bunu geri uyutacakmışız. Bakın böyle koyacağım. Çocuğu kaldı öyle. İyi geceler Donald Trump'ın çocuğu. Niye açayım kapıyı? Bir dakika, şuradaki ışık nereye açıp kapatıyordu?
Kayra her şeyden habersiz oyun oynamaya devam ediyordu. Evet. Reklam çıkıyor da sırada ben ne yapabilirim? Ay sesim bitti. Ay çok sinirlendim. Çevirdim yanlışlıkla. Ne bakıyorsun? Donald Trump'ın gözleri mavi miydi, yeşil miydi, sarı mıydı lan? Sarı sarı. Çocuğun içini gördüm. Acıktın mı? Velet. Tamam. Sen Donald Trump'ın çocuğusun, o yüzden sana yemek vermem lazım. Öbür türlü sana kim yemek verir ki? Allah. Ağlama annem annem. Ağlama. Ama sen de ne biçim çocuksun ya? Donald Trump'ın karısı kimse çok mal bir kadınmış. Dur şunu bu çok yakınıma koymak istiyorum çünkü bebeği görürsem bir de o şey. Aa bak çocuk kayboldu. Gördünüz mü? Bak illa ışığı açacağım, bir de şeyi açacağım öyle. Lan oğlum nasıl kayboldun lan sen? Allah'ım çok tatlı değilmiş. Üçüncü, kaçıncı daha bu altına sıçıyor? Şimdi burada uçamayacaksın. Oha lan nasıl uçuyorsun, gel buraya. Lan oğlum senden hızlıyım, nasıl benden kaçıyorsun lan? Bir dakika siz bunu biliyorsunuz. Bu bize çok lazım olacak. Ama lazım olmadıkça alamıyoruz. <clears throat> Gayret yerinde. Aynada biz neden çıkmıyoruz lan? <clears throat> Ya bakayım aynada bebeğin arka yüzü mü gözükecek yoksa normal mi gözükecek? Çocuğun da yok. Çocuk vampir misin sen? Lan ne yapıyorsun geri ya? Emeklemeyi daha bilmiyorsundur sen şimdi ha. Daha altında donla geziyorsun, don. Altında hadi şort falan da yok. Yat. Yat, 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 yat. Burada şey yazacak. Neydi adı? Söylemeyeyim neyse. Oğlum, oyun çok eskidi ama bence. Ama ben yine de oynayacağım. Şimdi biz bir uyuyalım böyle. Burada da böyle gerçekten uyuyayım böyle. Nom, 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 nom.
<sighs> Günaydın. <clears throat> Ama ciddi ciddi galiba uyuyordum. Burada mısın velet? Odamda mısın velet? Yoksa buradaki odada mısın velet? Yoksa burada mısın velet? Yoksa burada mısın velet? Işığı kim açtı pardon da. <clears throat> Bak. Sırf burada korkunç şeyler olsun diye çocuk kucağa aldırma şeyi yok. Çocuk eşim ne yapmam lazımdı? Buraya mı gireceğim? Anında işte çocuğu alamıyorsun ya, korkunç yerler başlıyor. Ha, bir şey de yok. Çocuğun yanına çıkayım bari. Arkadaşlar oyun gide gide korkunlaşıyor. Ben o sıralarda çok kötü oluyorum ya. Çocuğum seni kucağıma alamıyorum. Ne yapmamı istersin? Uyutayım mı seni? Doğru, ışığı kapatıp gidiyorduk. Uyusun o. Kırmızı gözlü. Hazır mısınız? Aşağı iniyoruz. Feed me. Fed. Fed, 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 fed. Acıkmış. Ne yapayım? Ne yapayımcıları yoruma bekliyorum. Annen nasıl doğurdu yavrum seni ya? Lanetli bebek mi olur? Bakın buna çok dikkat etmem lazım her an çünkü bu şey olursa böyle düşün. Kaybolursa falan. Tipe bak. Nasıl alıyorsun lan? Aha. Aha arkadaşlar hazır mıyız? Ben burada ama arkamı dönmeyeceğim. Döneceğim ama siz bakmayacak, göreceksiniz sadece. Aa, baktım hiçbir şey olmadı. Ne haber çocuk? Arkadaşlar Hello Neighbor'daki ses gibi ya. O beni çok şey yaptı. Sonradan yine daha çok korkunlaşacaksınız. Bekleyin. Korkuyorum oğlum. Lan buralar ne alaka? Buraların normal renkte olması lazım. Kafana bir ateş edeceğim senin çocuk gibi. Ne haber lan bebek? Anne. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini kıs. Şimdi ben duymuyorum hiçbir şey. Gözüme de bakmıyor. Ben dedi kendim yatarım lan, sana ne? Ben öldüren bu çocuğu para ver de öyle öldür beni. Üçgen. Good night, iyi geceler. Çok da iyi geceler olduk. Hadi eyvallah takipçiler. Hadi.